Açık görüşlü ol ve bir sanatçı gibi davran. Fakat bir bilim insanı gibi düşün. Başarısız ol ve öğren. Amacını başka bir yerde aramazsın. Amacını tam olduğun yerde yaratırsın ve ona anlam katarsın. Yaşadığın hayat, düşünce yapının bir yansımasıdır. Mutluluğun peşinden koşmak seni mutsuzluğa sürükleyecektir. Ta ki sen mutluluğun yol olduğunu anlayana kadar. Sahip olduğun tek şey şimdi ve bununla ne yaptın? Hayatında bir şey bırakabiliyorsan egoyu bırak. Ne kadar minnettar olursan etrafında o kadar güzellik görürsün. Hayat o kadar cömert görünür ve o kadar mutlu olursun. Kötü şeyleri unutmazsın, sadece önemsemeyi bırakırsın. Bu olana kadar bu konuda çok fazla stres yapma. Başarı kaynaklarınla ilgili değildir. Sahip olduklarınla ne kadar becerikli olduğunla ilgilidir. Korku insanları hayatları boyunca sınırlar ve kararlarına nüfuz eder. Bunu kontrol etmek için elinden geleni yap. Üstesinden gel ve onu yendiğinde sevin. Allah! <laughs> Hep yapmak istediğin şeyleri yapmak için hiç geç değil. Kötümser kimselerin cesaretini kırmasına izin verme. İnsanlar her zaman korkularını ve sınırlayıcı inançlarını sana yansıtır. Yapman gereken bu gürültüye karşı bir kalkan oluşturmak. Geçmişini kimseyle tartışma. Çünkü gerçek hikayesini ve önemini sadece sen bilirsin. Hayatın planladığın gibi gitmez. Güven bana. Bu iyi bir şey. İnsanlar senden yana veya sana karşı değildirler. Kendileri içindirler. Bazen yürüyüp gitmen, insanları bırakman ve ilişkilerin bitmesine izin vermen gerekir. Gerçek arkadaşların en dipte olduğun zaman ortaya çıkar. Tek çıkış yolu ileridedir. Düşündüğünden daha güçlüsün. Hayatındaki kötü her günün üstesinden geldin ve yenilmezsin. Hiç kimse sana sen gibi göz kulak olmaz. Korkunla yüzleştiğin zaman hiçbir şey düşündüğün kadar zor olmaz.